Geçen cuma günkü videoda Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın sağlı sollu faiz indirimleri dünya piyasalarını grogi durumda bıraktı demiştim. Ve haftanın ilk günü ilk nakavt haberi geldi. İngiltere'den geldi. Sterlin bugün dolar karşısında 1.0350'ye kadar geriledi, tarihi dip seviye ve birin de altına inecek gibi gözüküyor bu gidişle sterlin dolar paritesi. Bunun sebepleri diyorum çünkü iki sebep var. Biri Fed'in işte geçen haftaki o sağlı sollu darbelerinin sonuncusu, yani geçen haftaki son faiz arttırımı ve önümüzdeki döneme dair yaptığı şahin yönlendirme. Ama asıl darbe, sterlini bugün ringe seren asıl darbe İngiltere'de açıklanan dev vergi kesintisi paketi. Şimdi İngiltere'de yeni bir başbakan var, Liz Truss, ve durgunlukta olan İngiltere ekonomisini canlandırabilmek için 45 milyar sterlinlik dev bir vergi kesintisi açıkladı. İyi güzel, belki İngiltere ekonomisini biraz hareketlendirir ama bu kadar büyük açığı bir yerden kapatmak zorunda. Nereden kapatacak? Yeni borçlanmaya çıkacak, yani yeni tahvil ihraç edecek İngiltere'de hükümet. Yeni tahvil ihracı tahvil faizinin, yani borçlanma maliyetinin artması demek. Borçlanma maliyetinin artması da zaten pek parlak durumda olmayan İngiltere ekonomisinin dengelerinin daha da bozulması demek. İşte bu beklenti bugün sterlini yere serdi. Şimdi yerde yatıyor sterlin, başucunda antrenörü bekliyor havlu atmadan önce, yani İngiltere Merkez Bankası. Önümüzdeki günlerde İngiltere Merkez Bankası'nın bir olağanüstü toplantı yapması bekleniyor. Belki de bu hafta. Ve olağanüstü toplantıyla yüksek oranlı bir arttırım yapacak sterlini ayağa kaldırmak için 100 baz puanlık bir faiz arttırımı bekleniyor. 100 baz puanlık bir arttırım bir süreliğine sterlindeki düşüşü frenleyebilir. Ama orta ve uzun vadede sterlinin dolar karşısında toparlanması çok güç. Çünkü İngiltere'de problemler parasal değil, yapısal. Yani öyle faizle toparlanacak durumda değil sterlin. Çünkü İngiltere ekonomisi durgunlukta ve bir türlü çıkamıyor durgunluktan. İngiltere ekonomisinde büyüme geri dönmedikçe sterlin zayıf kalmaya devam edecek. Evet, Fed'in sağlı sollu darbelerinin ilk kurbanı. Bu arada içeride de, Türkiye'de de TL üzerindeki baskı artıyor. Bugün 18.48'i gördü dolar TL kuru. Sonra bir miktar geriledi 18.45'in üzerinde. Ama bu tarihi zirve dolar TL'de. Bu kanalda düdüklü tencere benzetmesini kullanıyorum. Düdüklü tencere içindeki basınç artıyor. Şimdi dolar endeksi, yani doların altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks zaten tarihi zirvede. 113'ün üzerinde, geçen cuma çıktı 113'ün üzerinde Fed'in işte faiz arttırımı sonrasında haftanın ilk günü de orada kalmaya devam ediyor. 113.48'de bu videoyu hazırladığım dakikalarda. Bu TL üzerinde bir değer kaybı baskısı demek zaten. Doların başka paralar karşısında değer kazanması. İçeride bu arada biliyorsunuz bizim enflasyon ve cari açık problemlerimiz var. Bütün bunlar bir araya geldiğinde düdüklü tencere içindeki basınç artıyor. Eğer ekonomi yönetimi, hükümet içeride kapağı, yani düdüklü tencerenin kapağını kapatmak için, daha doğrusu kapalı tutmaya devam edebilmek için yeterli kaynağı bulamazsa, Yani Merkez Bankası'nın rezervlerini güçlendiremezse önümüzdeki dönemde tencerenin kapağının patladığını, yani dolar TL'de sert bir atağın yaşandığını görebiliriz. Ekonomi yönetimi işte bu nedenle kapağı kapatmak için, yani Merkez Bankası rezervlerini güçlendirebilmek için, burada yaptığım teşbihi anlıyorsunuzdur eminim ki, Merkez Bankası'nın rezervlerini güçlendirebilmek için yoğun mesaide Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati İbrahim Kalın'la birlikte hafta sonu Suudi Arabistan'daydı ve Suudi Arabistan'da Cidde'de Suudilerin fiili lideri Muhammed Bin Selman'la, Veliaht Prens'le görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmenin içeriğini bilmiyoruz, açıklanmadı ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Suudi Arabistan Merkez Bankası arasında yapılmak istenen ve aylardır gündemde olduğu için de aslında bir yılan hikayesine dönen Swap anlaşmasının görüşüldüğünü söylemek yanlış olmaz. Biliyorsunuz Türkiye Suudi Arabistan'dan kaynak bulmak istiyor. Bunu da büyük olasılıkla bir swap anlaşmasıyla, yani para takası iki ülkenin Merkez Bankası arasında bir swap anlaşmasıyla yapmak istiyor. Bu ta Nisan-Mayıs ayında zaten gündemdeydi. Çeşitli kaynaklarda Ankara'nın Suudi Arabistan'dan bir kaynak beklediği yönünde haberler yayınlanmıştı. Ama aradan geçen aylara rağmen Suudi Arabistan o parayı vermedi. O swap anlaşmasını yapmadı. Şimdi işte Nebati hafta sonu bir kez daha gitti Cidde'ye, Suudi Arabistan'a. Bakalım swap anlaşmasını koparabildi mi? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ben Suudi Arabistan'ın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile bir swap anlaşması yapmaya yanaşmayacağını, yapsa dahi tutarının çok küçük, yani Merkez Bankası'nın rezervlerini yeterince güçlendirecek ölçüde olmayan meblağda olacağını düşünüyorum. Evet, Merkez Bankası'nın rezervleri çok kritik. Rezerv satışları devam ediyor biliyorsunuz yılbaşından bu yana. Haluk Bürümcekçi'nin yeni bir hesabı var. Merkez Bankası analitik bilançosunu en iyi yorumlayan ekonomistlerden biri. Onun hesabına göre yılbaşından bu yana döviz piyasasına doları kontrol altında tutabilmek için 64 milyar dolar satıldı. Peki düdüklü tencerenin kapağı patlarsa dolar nereye yükselir? Bu konuda Uluslararası Finans Enstitüsü'nün yeni bir değerlendirmesi var. Uluslararası Finans Enstitüsü'nün adil değer yorumu var. Daha önce de bunu açıklamıştı. Kısa süre öncesine kadar dolar TL'nin adil değerinin 16,5 lira olduğunu söylüyordu. Ama bunu aylardır söylüyordu. Dolar TL'nin adil değerinin 16,5 lirada olduğu görüşündeydi. Şimdi cari açıktaki son yükseliş sonrasında bunu revize etmiş ve 21 liraya çıkarmış. Bunu açıklayan Robin Brooks, Uluslararası Finans Enstitüsü'nün baş ekonomisti, Türkiye'nin cari açığındaki sert yükseliş nedeniyle, keskin yükseliş nedeniyle dolar TL'deki adil değer analizlerini revize ettiklerini ve 21 liraya çıkardıklarını belirtiyor.
Ringe Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın sağlı sollu darbelerine geri dönelim. Sağlı sollu darbeler dediğimiz elbette bu da bir teşbih, yani bir benzetme. Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın politika faizi ile diğer büyük ülke merkez bankalarının politika faizleri arasındaki açı. Bu grafikte işte onu görüyoruz. Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın politika faizi ile Avrupa Merkez Bankası'nın politika faizi arasındaki fark, açı, siyah çizgi onu gösteriyor. Gördüğümüz gibi yılbaşından bu yana büyüyor Amerikan ile Avrupa Merkez Bankalarının arasındaki faiz farkı. Keza kırmızı çizgi Amerikan Merkez Bankası ile Japon Merkez Bankası'nın politika faizi arasındaki farkı gösteriyor. O zaten uçmuş gitmiş durumda ve Fed'in her faiz arttırımıyla yılbaşından bu yana daha da açılmış durumda. Ve mavi çizgide Amerikan Merkez Bankası ile bu sefer İngiltere Merkez Bankası'nın arasındaki politika faizi farkını gösteriyor. O da yılbaşından bu yana adım adım açılıyor. Ve işte merkez bankalarının politika faizleri arasındaki fark açıldıkça dolar, Amerikan parası bütün dünyada değer kazanıyor. Videonun sonunda Borsa İstanbul'a bakalım. Bugün Borsa İstanbul düşüşle başladı yeni haftaya. %1'e yakın değer kaybı var bist 100 endeksinde. Bugün bir sektöre odaklanacağım. Borsa İstanbul'a enerji hisselerine, enerji önümüzdeki dönemde enerji sektörünün elektrik ve doğalgaz zamlarıyla iyi bilançolar açıklamaları bekleniyor. Burada esas faaliyet karlarına göre enerji hisselerini sıraladım. Finnet 2000'den. Gördüğümüz gibi Enerjisa zirvede ve geçen yılın 6 ayına göre yaklaşık 1,5 milyar lira esas faaliyet karını arttırmış. Onun altında Aksa Enerji'yi görüyoruz. Son günlerin gözde hisselerinden, yıldız hisselerinden. Onun da esas faaliyet karında ciddi bir artış var. Zorlu Enerji keza ODAŞ, Aydem şeklinde sıralama devam ediyor. Videoyu dondurup enerji hisselerinin esas faaliyet karlarındaki artışı inceleyebilirsiniz. Enerji hisselerinin bir de yabancı para pozisyonlarını görelim. TL'deki değer kaybı yabancı para pozisyonlarının önemini arttırabilir. Enerjisa Türk lirası cinsinden ifade ediliyor burada. Yabancı para pozisyonu en yüksek olan enerji şirketi. Onun altında yine Aksa Enerji var. Aksa Enerji'nin 3 milyar liraya yakın yabancı pozisyonu var. Enerjisa'nın ise 7 milyar liraya yakın yabancı para pozisyonu var. Üçüncü sırada ise Aydem var. Daha sonra görüyorsunuz yukarılarda Galata Wind ve Smart Güneş Teknolojileri yine yabancı para pozisyonu en güçlü şirketlerden biri. Her akşam saat 20.30'da bu kanalda son 24 saati anlatıyorum, yorumluyorum. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yeniden görüşmek üzere.